Sivil trafik ekipleri kısa mesafeye burun kıvıran, yolcu ayıran taksicilere sürpriz bir adreste denetim yaptı. Onları müşteri sananlar faka bastılar. Bahaneci taksi şoförlerine de ceza yağdı.
Eminönü'ne e, tramvaya bıraksam olur mu? Bu kelime. Sadece bu kelime.
Kelime söyledim. Eminönü trafik kilit kaza var dedim. Yukarıdan götüreyim dedim. Bu kadar söylediğim laf.
Bahaneleri onları kurtarmadı. Mesafe soran, müşteri ayıran taksicilere ceza yağdı.
Ceza da yazıldı.
Yazıldı.
Sivil trafik ekipleri Taksim'de denetim yaptı. Güzergah seçenler müşteri kılıklı polislere yakalandı.
Eminönü'ne götürür müsün dedi. Ben dedim ki yani tram, çok trafik var. Tramvaya bıraksam olur mu?
Yolcu seçmeye girdi, ne bileyim ben.
Ya vallahi müşteri seçme bile. Ben sadece rica
Yolculara illallah dedirten taksicilerin araçları on gün trafikten men edildi.